Kaim Mehdi'nin yardımcıları onun için saklanmıştır. Herkes gitse de Allah Mehdi'nin yardımcılarını ona getirecektir.
Bir daha.
Kaim Mehdi'nin yardımcıları onun için saklanmıştır.
Hı.
Herkes gitse de Allah Mehdi'nin yardımcılarını ona getirecektir. Ve iki ayet verilmiş.
Ha. Demek ki o devirde insanlar öyle fesada gitmiş olacaklar ki, öyle bölünmüş olacaklar ki Mehdi'nin çevresinde toplanacak insan adeta çok çok az sayıda, yani parmakla sayılacak derecede olacak. Peygamberimize üç yüz on üç kişi civarındadırlar diyor. Bak, ahir zaman ümmetin perişanlığını düşünün. dört bin yıldan beri müjdelenen bir insan etrafında üç yüz on üç kişi toplanıyor ahir zamanda. Bak dört bin yıldan beri Cenab-ı Allah müjdeliyor. dört bin yıldan beri. Sadece üç yüz on üç kişi. Ahir zaman fesadının şiddetini gösteriyor bu işte. Ki çünkü bağnazlar Mehdi'nin çok yanlış yolda olduğunu, delalette olduğuna inanacaklar. Halbuki onun vesilesiyle dünya ayakta, Allah onu vesile ediyor. Yani kıyametin durması onun sebebiyle, onun sayesinde yağmurlar yağıyor. Allah onu vesile ediyor. Buna rağmen ona tavır almış durumda olacaklar. Peygamberimiz söylüyor bunu, ben söylemiyorum. Evet Didem Hocam.
Hocam e, hadisin devamında Allah şu ayette, Allah'ın şu ayette bildirdikleri onlardır diye geçiyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. En'am suresi seksen dokuzuncu ayet. Eğer bunları tanımayıp küfre sapıyorlarsa andolsun biz buna karşı inkârı sapmayan bir topluluğu vekil kılmışızdır.
Yani Mehdi ve talebelerini.
Evet, maşallah.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Bak biz buna karşı, bak eğer bunlar tanımayıp küfre sapıyorlarsa, yani Deccaliye tarafına geçiyorlarsa, andolsun biz buna karşı inkara sapmayan bir topluluğu, bir cemaati vekil kılmışızdır. Allah onları vekil kılıyor. Mehdi talebelerine. İnşallah ona işaret ediyor. En'am suresi seksen dokuz ve Maide suresi elli dört. Onu da oku Didem Hocam.
Okuyayım hocam hemen inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah yerine kendisinin onları sevdiği, onların da kendisini sevdiği, müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı ise güçlü ve onurlu, Allah yolunda mücadele eden ve kınayıcının kınamasından korkmayan bir topluluk getirir.
Bak ayete dikkat ediyor musun? De, bak detaylara dikkat edin. Mehdiyetle ilgili detaylar burada çok açık görülüyor. Allah onları seviyor. Bir kere bak en sevdiği. Onlar da Allah'a sevgiyle bağlı. Bak sevgi esaslı. Sevgi hakimiyeti var. Dikkat ediyor musunuz? Mehdi cemaatinin ana vasfı sevgidir. Allah onları seviyor, onlar da Allah'ı seviyorlar. Allah bak birinci belirleyici vasfı olarak sevgiyi koymuş. Mehdi cemaatinin işaretle. Müminlere karşı alçak gönüllü. Hangi müminlere? Bütün dünya müminlerine. Cemaat ayrımı yapmıyorlar. Bak müminlere karşı alçak gönüllü. Allah birdir diyen kim varsa onun peşinde.
Mümin yani Allah bir, Muhammed onun Resulü dedim mi onlara karşı alçak gönüllü, şefkatli, enaniyet yapmıyor. Demek ki bağnazlar ve yobazlar enaniyet yapacaklar. Büyüklük taslayacaklar. Azgınlaşacaklar, firavunlaşacaklar bir kısmı. Ama Mehdi talebeleri alçak gönüllü ve sevecen olacaklar. Kime karşı? Bütün Müslümanlara karşı. Mursi'ye karşı da sevgi dolu olacaklar. Efendim başka İslami Cihat Örgüt bilmem ne falan bile olmuş olsa mümin olduktan sonra hepsine karşı şefkatli olacaklar. Kafirlere karşıysa saldırgan değil bak, güçlü. Nasıl? Maddi manevi güçlü. İlmiyle, irfanıyla güçlü. Ve onurlu. Onurlu. Müminlere karşı onur var mı? Yok. Onlara karşı gurur var mı? Yok. Kime karşı? İnanmayanlara karşı, onlara karşı onurlular. Allah yolunda cehd eden, ana vazifesi zaten Mehdi talebelerinin cehd, sürekli gayret içinde. Bak çok mühim bir şeye geçiyor Cenab-ı Hak. Bir tanıtıcı vasıf daha. Kınayıcının kınamasına korkmayan. Demek ki kınayıcılar müminleri felç edecek büyük bölümünü, onu ona düşürecek, onu ona düşürecek. Kınayıcının kınamasından hareket edecek halleri kalmayacak. Ama Mehdi talebeleri kınayıcının kınamasından korkmayacak, bilakis şevklenip coşkuyla hareket edecek. Çünkü en çok kınanacak cemaat Mehdi cemaati olacaktır. En, çünkü bak üç yüz on üç kişinin dışında herkes kınıyor.
Evet tabii.
Ya kınamayan yok Mehdi cemaatini. üç yüz on üç kişi. Ama devam ediyor. Kınayanın kınacı, kınaması çünkü ayet doğrudan Mehdi talebelerine bakıyor. Maide suresi elli dört. Yani baştan sona detay detay Mehdi'ye tarif ediliyor. İnşallah.
Bir hadis daha okuyabilir miyim hocam?
Evet.
Kaim Muhammed Mehdi zuhur ettiğinde şöyle diyecek. Biz Yüce Allah'ın kitabındaki bir ayetle vaatte bulundukları kişileriz. Hac suresi kırk birinci ayet, şeytan Allah'a sığınırım. Onlar ki yeryüzünde kendilerini yerleştirir, iktidar sahibi kılarsak dosdoğru namazı kılarlar, zekatı verirler, marufu emrederler, münkerden sakındırırlar. Bütün işlerin sonu Allah'a aittir.
Bak kendilerini yerleştireceğiz diyor Allah önce. Sonra diyor ki dünyada bak dünyada. Ve sonra iktidar sahibi kılacağız. Mehdi'den başka iktidar sahibi olacak kimse yok yeryüzünde. Bir tek odur müjdelenen.
Yani yerleşik olup iktidara sahip olan Mehdi'den başka kimse yoktur. Ama bak diyor ki Allah birinci vasıfı namazı kılarlar diyor. İki, zekatı verirler. Üç, maruf emrederler, tebliğ yaparlar. Dört, münkerden, yanlış olandan sakındırlar. Bağnazlık, yobazlık, sevgisizlik, zalimlik sakındırlar. Bütün işlerin sonu Allah'a aittir. Hepsi bana aittir diyor Allah. Hepsini ben yaparım diyor. Hac suresi kırk bir. Kaim Muhammed Mehdi zuhur ettiğinde şöyle diyecek diyor bak Peygamberin hadisinde. Biz Yüce Allah'ın kitabındaki bir ayet ile vaatte bulundukları kişileriz. Yani ayet bize işaret ediyor diyecek Mehdi. Ayet bize işaret ediyor diyecek. Hac suresi kırk bir Mehdi'ye alenen işaret ediyor, görülüyor. Maide suresi elli dört açıkça Mehdi'ye işaret ediyor, görülüyor. En'am suresi seksen dokuz açıkça Mehdi'ye işaret ediyor, görülüyor. Nur suresi elli beş alenen Mehdiyet'i anlatır. Dünya hakimiyetini anlatır.